Selamlar millet, hepiniz EE Plays kanalına tekrardan hoş geldiniz. Maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kendimi çok iyi hissediyorum ve çok zindeyim.
Looking to buy. Hey, how's life?
İnanılmaz derecede heyecanlıyım. Bir başka bölümde tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir önceki bölümde hatırlatmam gerekirse eğer Skizzo ile birlikte Iron Mike'ın evinde buluşmuştuk ve orada mağaralara gidip TNT almamızı söylemişti Iron Mike. Zombileri mağaralarına gömüp oradan çıkartmak istemiyorduk. Daha sonrasında Skizzo ile beraber mağaraya gidip orada zorlu bir çatışma esnasına girdik. Zombilerle, kaçıklarla, ama görevin üstesinden başarılı bir şekilde çıktık.
That wasn't my glass of wine.
Daha sonrasında Skizzo bize Iron Mike'ın yerine kampta görev yapmamızı, onunla birlikte işbirliği yapmamızı teklif etti. Ama biz bunu asla kabul etmedik.
Where's Boozer?
Çünkü sevdiklerimizi arkadan vurmayı sevmiyoruz arkadaşlar.
I don't know. What do you mean you don't know? I thought he was with you.
Bizde böyle bir kahpelik yok.
Yeah, he was, and then he took off.
O yüzden biz Skizzo'nun bu teklifini kabul etmedik ve Iron Mike'a
These guys fucking tell me.
Get off me!
ihanet etmek istemiyoruz.
He grabbed a bottle of whiskey, he said he was going home.
Bu bölümde ise Skizzo gördüğünüz gibi ekranlarınıza gene geldi. Çok fazla haz etmediğim bir karakter kendisi.
Motherfucker, you didn't even try to stop him, did you?
Hey! We tried.
Boozer'ın nerede olduğunu hiçbir fikri yok.
You gotta know when to cut a man loose.
Boozer viski almış eline, biraz içmek istiyormuş ama Skizzo ona engel olmamış.
You gotta know when a man's done.
Nereye gittiğini, ne yaptığını bilmiyoruz. Bu bölümde gidip önce Boozer'ı bulmaya çalışacağız. Kanala abone olmayı, videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım arkadaşlar. Bu benim için gerçekten önemli. Büyümek üzere olan bir kanalım ve sizlerin hepinizi EE Plays kanalına davet ediyorum.
Ricky, you there?
What's wrong?
Lütfen arkadaşlar, gerçekten size bir abone, bir yorum, bir beğeni
Boozer went out and he didn't come back.
Shit. You heading up there?
her şeyi çok fazla değiştirir.
Need help?
Böyle böyle büyüyeceğiz arkadaşlar.
No, I'll find him.
Birlikte el ele verip büyüyeceğiz. Sizlerin de desteğini almaktan gerçekten çok keyif ve mutluluk alıyorum.
Boozer, you there? Booze man.
Boozer neredesin Boozer? Ve görevimize başlıyoruz.
Yeah, Deke. Yeah, Deke.
Boozer neredesin?
I'm here.
Where the hell are you?
Seni görmem lazım.
It's getting dark out.
Nereye gittin? Hava kararıyor oğlum. Ortalık zombi kaynıyor, kaçık kaynıyor.
I'm
Senin ne işin var? Nereye gittin? Ne yaptın?
at the farm.
Ah ah ah. Boozer'ım be.
Jesus, stay there. I'm coming to get you.
Çiftlikteyim. Geliyorum.
Just stay here.
Bekle beni.
I got it.
Tamam canım. Geliyorum.
<laughs> It's okay.
Sakın bir yere kıpıldama.
I'm at the farm.
Sakın. Tamam, anladım.
Old MacDonald
Ali Baba'nın bir çiftliği var mı? Anlaşılan Boozer'ın kafası viskiden bayağı güzel olmuş. Belli oluyor ki. Ali Baba'nın çiftliği var diye müziğe başladıysa harikulade gerçekten. Muhteşem, şöyle bir
All right, here's the farm. This is where Ricky said the work crew was.
İşte geldik.
Boozer!
Boozer, Boozman!
You there? Booze man!
Neredesin Boozman?
Damn it. Okay, here's the farm.
Seni bulamıyorum, seni göremiyorum. Yok burada.
Hey, where's Boozer?
Bunlara bir soralım.
Oh, there's no one here.
Boozer nerede lan? Ha? Oğlum Boozer'a niye sahip çıkmıyorsunuz?
Work crew's gone home for the day.
Lan oğlum adamın kolu yok, şeyi yok.
No, he's still here. The big guy with one arm.
Ortalık kaçık dolu, zombi dolu.
Yeah, I know who you mean. He headed off that way, towards the old farmhouse.
Allah Allah.
Thought he was getting Right there.
If you see him, tell him to stay here. Radio me or Ricky.
Sure, man. Whatever.
Boozer'ı görürseniz bana haber vermeyi unutmayın arkadaşlar. Boozer neredesin? Hadi çık dışarıya. Oyun oynama bizimle. İşim var, gücüm var. Bir de seninle uğraşıyorum Boozer. Yapma koçum ya. Yapma aslan parçası ya. Gerçekten. Ah ah Boozer'ım ah. Ah Boozer'ım ah. Beni yoruyorsun ya. Vallahi yoruyorsun. Geldim. Burada mısın?
Boozer! You there?
Terk edilmiş çiftliği ara.
Boozman!
Skizzo said that he had a bottle of whiskey.
Burada da yoksan eğer işimiz var.
Where would he go to drink a bottle of whiskey?
Evet.
One of these farmhouses?
İçeride olmalısın.
This has gotta be it.
Hadi.
Boozer! Are you in here?
Neredesin? Kimse yok değil mi lan? İçeride.
Nope. Not this.
Başımıza iş almayalım. Ah, şurada bir şişesi varmış.
Looks like it. Good book to read. Whiskey bottle. Empty.
Oh, kafayı da çekiyor vallahi Boozer'a bak, helal olsun.
Wait a second.
Gerçekten.
Case of beer?
Yapman gereken şey buysa tamam biz de içelim koçum. Ayıp ediyorsun yani. Sorun içmekle çözülüyorsa hep beraber içelim, çözülsün. Hoppa, bu ne lan? Lan oğlum, uf Allah. Oha, ne biçim bağırıyor lan? Oha. Bu bağırınca etrafa şeyler saçılıyor.
Damn it. Shut up, shut up.
Gelin bakalım. Köpek soyları. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Size mi uğraşacağım lan? Ha?
Okay. Finally.
Bir de bu çığırtkanlar çıktı başımıza ya. Nereden çıktıysa. Of.
Gotta take a closer look.
Uğraş dur şimdi.
All right.
Şurada bir bira şişesi daha var.
Where?
Hadi Buzman.
Gotcha.
Neredesin?
Beer bottle. Empty.
Oh, kafa bayağı kıyak herhalde. Baksana.
Heading that way. Damn it. Skizzo's right. He's heading home.
Nereye gittin?
Boozer. Boozman!
Hey, Deke. <laughs> How's it going, brother?
I said you were at the farm.
Ya iyi gidiyor, iyi gidiyor da sen neredesin oğlum?
I just left, and you are not at the farm, Boozer.
Hadi Boozer.
Wait. Oh, the other farm. Deke, I went to the other farm.
Yapma, yapma.
You know, I found a sixer.
Terk edilmiş ahıra sok. Tamam, oraya da gidelim.
<laughs> So I thought I'd go for a walk.
Hepsi birbirine paralel bağlantılı zaten herhalde.
You know, I'm like, let's go walk at sunset.
Şimdi yolumuz orada. Oraya gidiyoruz.
So I Just walked to the other farm, you know?
Hadi Boozer, artık burada olmalısın.
Ooh, old MacDonald had a farm. E-I, E-I. Ah, shit. Ah!
Şurada bir bira şişesi var galiba.
Jesus, Boozer, what are you doing? More beer bottles. Empty. Tracks. Okay. So you're not in the barn. Farmhouse, yeah.
Etraf velet dolu.
Yeah, that's like a barn.
Senin buralarda ne işin var? Başına bela alacaksın.
This is it.
Sorun yaşamak istemiyorum Boozman.
Boozer, are you in here?
Neredesin aslan parçası?
Booze man.
Bakalım.
Upstairs. Okay, now another bedroom.
Yatağın üzerinde.
Which way?
Şurada, evet. Ne tarafa gittin oğlum? Ne tarafa gittin bebeğim?
And another beer bottle.
Uf, yatak kusmuş herhalde. Terk edilmiş çiftlik evini ara.
Bed's wet or oh. I'm gonna ask. Shh.
Boozer, where are you?
Ya bir o tarafa gidiyorum, bir bu tarafa gidiyorum.
Booze.
Neredesin oğlum ya?
Dick, I thought you were going to come, have a beer with me and take a walk.
Boozer, just where are you? Would you look around? Would you tell me what you see, what's nearby? Give me a landmark or something.
Sağına soluna bir bak. Ne var? Bina, mina.
I already told you.
Şöyle.
Oh, look at that shit.
Nerede olduğunu bir görek ya.
Look at what, Boozer? What do you see?
The road.
Ne gördüğünü bana söyle, ben de seni bulayım oğlum gelip.
The road's, wow, it's gone.
Başımıza iş almayalım Boozer'ım ya. Yapma koçum ya. Yapma bebeğim ya.
Like somebody came and just like swept it away.
Yapma güzel kardeşim. Hadi.
The road's gone.
Yol.
Oh yeah.
Çökmüş bir yol.
Like somebody came and just swept it away.
Tamam. Ben orayı hatırlıyorum ya. Tahmin ediyorum yani neresi olduğunu. Aynen.
Gone. I'm walking and walking.
Boozer'la beraber tam o şeyden Lost Lake kampına gelirken ki yol vardı ya. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz?
And now the road is just gone.
Hatırladınız mı? Yol çökmüştü böyle.
Where are you going, Boozer?
Arabalar falan vardı.
Home. That's where I'm going.
Orası diye tahmin ediyorum.
Home.
Just stay right there. Just stay where you are.
Geliyorum oğlum, geliyorum. Olduğun yerde kal lütfen.
Get down, get out of sight. Listen for my bike.
Bekle beni.
I'm coming.
I'm not hiding from no one.
Tamam.
I'm going home.
Sen yorulma.
Home.
Sen dert etme kardeşim benim.
Damn it, Boozer.
Canımın içi, geliyorum. Sensiz olmaz bu işler. Tek başına yürüme buralarda.
Broken road, broken, what was that? <sighs> Another beer bottle.
Evet. Burada bir şişesi var.
Okay, let's take a look around.
Onu bir alalım.
You're mine now.
Aynen öyle. Bak tahmin ettiğim yer. Gördünüz mü? Demiştim size zaten. Buradan alıp içip gitmiş.
That's gotta be him.
Şurada bir şişesi daha. Oğlum kaç tane var ya? Kaç tane içtin oğlum ya?
Still got this.
Ayakta duramıyorsun.
Boot prints. Bingo.
Şuna bak.
Boozer, you there? I'm getting close.
İnanılmaz.
I followed your tracks, just like you taught me. Boozer, come on, man. Stay put, will you?
Hadi be koçum.
Neredesin oğlum? Neredesin? Oralarda bir yerde olmalısın. Evet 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 evet, işte orada. Gel buraya, gel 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 gel.
There he is!
Buzman. Allah yarabbi. Boozer.
A little late for a stroll. Hey,
Yapma oğlum.
Deke. How's it going, old buddy?
Boozer, where are you going?
Home. That's where I'm going, home. Sweet home.
Oh, we can't go back to O'Leary Mountain.
No, I'm not going to fucking O'Leary Mountain. I'm going to Farewell.
Shit, come on. We gotta get...
You don't want to be doing that.
No, you want to take a swing at me? Fine. Get in line behind them.
Oğlum şunlara bak, şunlara. Manyak bunları.
Bring it!
Bunları nasıl öldüreceğiz oğlum? Deli misin lan? Ya yapma Boozer. Vallahi yapma bak lütfen ya.
Okay. So this is it? This is how we're going out?
Go on, get out of here, brother.
Lan oğlum böyle böyle ölmeyeceğiz herhalde değil mi?
No, I don't think so.
Oyunun senaryosu böyle devam etmez.
Huh, Boozer?
Etmemeli yani.
Huh?
Bence.
Bro? Boozer? The night your old lady was killed. What did I say to you?
What did that, Joe?
Allah Allah.
What did I say to you, huh? I found you halfway through a case of whiskey. You're gonna drink yourself to death. What did I say to you?
Hatırla.
You grabbed the bottle, and you chugged it.
Hatırla. Sana ne demiştim?
It was a lot of goddamn whiskey. And you told me that if I was gonna drink myself to death, you'd be right there with me.
Ya. Sonuna kadar seninleyim.
That's what brothers do.
Sonuna kadar. Seni asla yalnız bırakmayacağım.
So like I said, Boozer,
Öleceksen de beraber öleceğiz. Hadi lan. Hadi.
is this it?
Yürü. Düş önüme.
Is how we're going out?
Madem öyle. Madem diyorsun ki ben böyle yapacağım. Hadi bakalım. Kararını ver.
Let's get the hell out of here.
Aynen öyle bu. Doğru kararını. Sen verdin. Bravo oğlum.
Go, go, go!
Aferin.
I'm going!
Atlayık atlayık. Allah geliyorlar.
Faster than.
<laughs> Şunlara bak. Hepsi manyak gibi. Şuraya bak.
School bus! School bus!
Geldi geldi geldi.
I see it!
I used to ride in a school bus.
Oh, that's great, Boozer.
Tamam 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 tamam.
That's just great!
Hop. Allah geldiler. Oh be. Last egg.
Oh, shit, freaks!
Görüyorum ya.
Oh, I see you, Boozer!
Manyaklara bak. Her yerdeler ya. Oha nasıl güçlüler lan. Aman yarabbi. Aman yarabbi. Boozer yaptığın iş mi ya? Bizi soktuğun şu adrenaline, şu heyecana bak. Gerçekten zorluyorsun bazen. İnanılmaz şekilde.
That's the last of them. We're gonna be okay.
And I knew it all along.
Geldik geldik, tamam, sorun yok.
Hey, Deke.
Kendi başına buralara kadar yola çıkıp geliyorsun.
Boozer, listen.
I just want to say thank you, man.
Sonra başımızı belaya sokmaya çalışıyorsun Boozer.
I mean it.
Vallahi helal olsun sana ya.
Boozer,
Just listen, goddammit. You came out here and you saved my sorry ass.
Tövbe tövbe.
Again.
I owe you, brother. I owe you.
No, no, Boozer.
Ya bana gerçekten borçlu falan değilsin Boozer.
I owe you.
Sorun yok ya.
All right, look.
Vallahi gerçekten bak problem yok.
If it weren't for you, I would have been dead a long time ago.
Sen rahatına bak, keyfine bak. Ben seninle beraber mutluyum ya kardeşim. Sen problem yaşamanı
Or worse.
I said...
istemiyorum. Ben elimden geldiği kadar sana destek olmaya
You gonna be okay?
Oh, hell yeah.
çalışıyorum. Her şeyi yapıyorum.
Oh, I hear a bunk calling my name.
O kadar içtin tabii. Bence de git bir yat. Git bir yat, bir dinlen. Bir kendine gel. Sonra konuşuruz, tamam mı? Hadi bakalım. Beni yorma yani. Neyse. Boozer'ı da buraya sağ salim getirdik. En azından kafamız şey olmasın. Oh! Güven seviyemiz de yükseldi. Harika oldu. Paramız da var. Tamam.
My first one.
Güzel.
Deke, did you find him?
Şu yapılması gereken şeyleri bir yapalım ya.
Yeah, Ricky, I found him.
Burada silah.
Last day at How is he?
Silahlara bir bakalım. Uf, kitle bozan var burada.
Let's just say that tomorrow he's gonna have one hell of a hangover.
A hangover.
Çok güzel. Yan silah da alabiliyorum ama kitle bozan.
Good. I'll remember that when I stop by to see him at 6 in the morning.
Yeah, thank God.
Kitle bozan alayım.
He deserves it.
Askeri standartlara uygunmuş.
Deke, I'm glad he's okay.
Çok güzel ya. Tamam.
Back, baring her teeth like, I don't know, a dog or something.
Oh be.
<sighs> Here you go.
Tamam, kitle bozan silahım da oldu.
Now that's an upgrade.
Çok güzel. Daha kuvvetli bir silah en azından.
That should work.
A college kid.
Flash bombası da
Yep.
Starts tearing in his throat.
alabiliyorum artık. Süper. Bunların olduğu iyi oldu. 6500.
I didn't stick around to see what happened to him.
Tamam. Hı.
Like I said, that was my last day.
Boozer'ın pompalı tüfeği de var.
I'm guessing it was everyone's.
Harika. Süper. Daha da güçlendik, kuvvetlendik. Süper ya. Tamam.
All right.
Harikulade. Motorumuza da birazcık bir şeyler katabilirsek efsane olacak. <laughs> Çok güzel. Sevdim ben bunu ya. Güzelmiş vallahi bak gerçekten.
Hey, Deke, can I ask you something?
Hoşuma gitti yani.
Could I stop you, Blair? Could I?
<laughs> No.
Ya kitle bozan iyi, kitle bozan.
I heard there was a big fight between Skizzo and Iron Mike.
Kalsın.
What's going on?
Hadi görüşürüz.
Do you know? Hey, Deke.
Ricky'ciğim. Geliyorum.
Be safe.
150. Evet Ricky, Ricky sana geliyorum ama. Neyse. Animasyona girdi.
Hey, Ricky, I got a favor to ask.
Sorun yok.
Yeah, what's up, Deke?
It's about Boozer's arm. I saw that hook that you made for him, and it's great, but don't you think it might be better if, instead of a hook, I don't know, maybe it was something like a knife or a blade or something, you know?
Evet, kanca bayağı güzelmiş. Evet. Aması ne? Kanca yerine.
Oh, hold on. Oh, thank you.
Oğlum Karayip Korsanlar'daki şey gibi, adam gibi.
Oh, I'm sorry about that.
So if it...
Komik olmaz mı ya? Elimizde yağlandı üzerimize.
So, you want me to create a prosthetic blade for Boozer?
Motorcuyuz ama yağdan tiksiniyoruz. Bu da ilginç bir şey. Sarayda da böyle bir muhabbet olmuştu. Hatırlıyor musun? Hatırlıyor musunuz arkadaşlar?
Well, yeah, I just thought it might cheer him up, make him feel, you know, more of a...
Elinin kirlenmesinden nefret ediyor.
You want me to weaponize Boozer?
Oha yok lan daha neler.
I wouldn't put it that way.
Aynen öyle, öyle bir şey demedim ya.
I'm just fucking with you, Deke.
Saçmalama.
I think it's a great idea.
Ya Ricky de bizimle kafa buluyor valla.
I will go check some parts, and I will radio what I need.
Tamam Ricky'cim sen git parçalara bak. Bir
Cool?
Okay.
şey olursa haber ver. Tamam mı?
Okay.
Bir şey eksik olursa onu da söyle. Birlikte yaparız. Sorun yok. <laughs> Allah Allah. Ricky'nin aramasını bekle. Tamam bekliyoruz. Ricky bizi ara. Hadi Ricky ara bizi, ara bizi, ara bizi, ara.
Deke, I'm really worried.
Söyle bakalım görev neymiş?
Ricky, what's up?
The Butler twins, Abigail and Gabby, you know them?
Abigail ve Gabi.
No, but I've seen them around. What's going on? What's wrong?
They went out fishing yesterday and they didn't come back.
Geri dönmediler mi?
Well, the lakeshore's pretty safe so long as they stay out of the marsh.
That's just it. They weren't at Lost Lake. They went east over to the Metolius River.
Lost Lake kampından dışarı doğru çıkarlarsa işte sıkıntı.
What the hell were they thinking? Okay, all right, yeah. I'll see if I can find them.
Çıkmamaları gerekiyor. Bunu kaç defa söyleyeceğiz Ricky?
Deacon, thank you so much.
Tembih etmiyor musunuz bunlar kamptan dışarıya çıkarken? Tamam gidip buluruz onu. Onlarda problem yok. Şuradan motorumuzu da birazcık geliştirme yapabiliyorsak.
Hey, Deacon. Buzz.
Ne ala.
Here to check out my shit?
Çok güzel. Performans. Tamam bu var. Egzoz var. Oh.
Ah, that'll last you.
Heybeler. Güzel. Benzin tankı çok iyi oldu.
And what else can I get you?
Harika oldu. Bir yerden bir yere giderken iskelet. Of.
Your bike's looking good now.
Çok iyi durdu be.
That's a good piece.
Süspansiyon.
Nice and sturdy.
Harikulade. Tamam nitroyu alamıyorum. Lastikler. Tamam. Paramız biraz artınca onlardan da alırız. Çatal. Güzel. Tamam. Harika. Başka? Üf. Çok iyiymiş.
Yeah, good part, that one.
Uhu, harika. Bu süper oldu lan.
Okay.
Yakıtı da dolduralım. Tamamdır.
I'll top you off.
Tamam. Şimdilik bu kadar para yeter. Şimdi gidelim şu aileye bir bakalım.
I'm here if you need me, man.
Neredeler? Nerede değiller? Nerede balığa gitmişler? Onları bir bulalım. Oh, süspansiyon filan. Motoru geliştirmek gerçekten süper oldu ya. Oyunun ilk başlarında motorun şöyle çok kötü olup da sonradan böyle harika oluyor ya motor, böyle harika hale geliyor ya. Bayılıyorum ya böyle. Kendin yapıyorsun, emek harcıyorsun filan böyle süper oluyor. Efsane oluyor ya. Abi şuna bak ne güzel gidiyor. Muhteşem ya. Vallahi muhteşem gerçekten. Hoppa. Hadi bakalım. Neredesiniz? Lan motor zor zapt ediyor. Allah Allah Allah.
Vallahi nereye gittiniz oğlum ya? Bu kadar uzaklaşılır mı ya Lost Lake kampından? Siz niye böyle bir şey yaptınız ki? Kafayı mı yediniz oğlum?
Hey, Ricky, what else can you tell me?
Kafayı mı sıyırdınız? Söyleyebileceğim başka bir şey var mı?
Before everything went to hell, the girl's family had a fishing site that they always used to go to. I marked it on your map.
Ne varmış? Burada işaretledim. Tamam.
Okay, I'll start there.
Orayı bulduk zaten.
Deacon out.
Oradayız zaten. Orayı bulmadık mı? Hı? Bak şurada olta var. Burada ne olmuş?
Okay, the girls were fishing. Oh, shit.
Aha, haydutlar ve kaçıklar.
Marauders, Jesus.
Bak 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 bak. Burada balık tutarken bunlara gelip şey yapmışlar. Engellemişler galiba. Tamam, şimdi şuradan devam edelim. Bakalım.
Up this way.
Aynen öyle. Buradan çıktık.
Oh, Jesus.
Şurada bir şey daha var. Zorla götürmüşler bak onu. Allah Allah.
Broke it over his head. Okay, way to go, Abigail.
Aferin kız, aferin kız.
Don't go without a fight.
Hemen pes etmemiş bak, gördün mü?
Tracks lead down this road.
Hey, Deke, I got a good one for you.
Hell?
Şerefsizler.
Mike, hey, what's up?
Geldim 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 lan. Ölmeyin oğlum, ölmeyin.
Ricky handed me a shopping list.
Tamam mı?
Said it was for Boozer. Said I should radio you.
Hey, where's Ricky?
Something came up with Addie. I don't ask. Anyway, she needs a galvanized metal pipe. Kind used in building. She needs a carbon alloy blade, the kind hunters use, and finally some metal scrap.
Uuu. Öf. Çok iyiymiş lan. Gel gel. Al. Kafanı yarayım da sen bir gör.
That list make any sense to you?
Huhu.
Yeah, Mike, like you said, I don't ask.
Abi silah çok iyiymiş yalnız ya. Gel lan. Of.
Okay, what do I need? Iron blade or metal tube?
Bayıltana kadar vurdum ya.
Scrap. Jeez.
Çok iyi lan.
Metal tube, metal tube.
Bravo.
It can't just be any metal tube, can it?
Silahı çok sevdim yalnız.
Gotta find one from a construction site. Wait, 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 hold on a second. There was a house under construction at Area Forks, but I can find something there.
Sana bir veda edelim kardeş. Sana bir veda edelim. Hadi öl bakayım. Öl. Geber köpek.
Okay.
Aşağılık köpek. Neredesiniz lan? Ha?
No!
Geldim lan. Hadi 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 hadi.
Not so hard.
Açıl artık.
Inside.
Kim var içeride? Kim var içeride? Geber lan. Kafasını yardım. Şerefsiz. Başka biri var mı? Tamam. Onu da öldürdük. Çok güzel. Tamam.
Get in there.
Gel gel. Hah. Hoş geldin. Sefa getirdin.
Okay.
Gerçekten mükemmeldi.
Oh, God damn it.
Ne olmuş? Evet. Oo, bıçağı batırmış. Ama
Jesus, Abigail.
o da ölmüş.
Well, at least you took one of them with you.
Abigail de ölmüş.
Ricky, I found Abigail.
Yanında birini götürmüş ama
Thank God, I was...
ölmüş.
No, she's dead, Ricky. I'm sorry.
Üzgünüm Ricky. Üzgünüm.
Gabby, it's okay.
Bak burada sadece bir kişi var.
Hey, I'm not here to hurt you.
Gabi var sadece.
Ricky sent me.
Abigail ölmüş ama Gabi kalmış. En azından onu kurtarabildim.
Killed my sister.
Olsun ya. Tamam.
They killed Abigail.
Sorun değil yani. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.
No, I know. I'm sorry. We just have to get you back to camp.
Üzülme üzülme.
Come on, come on, with me.
Sıkıntı yok. Problem yok. Tamam.
No, no, no. I can make it myself. I can.
Tamam kendin yap, ben bir şey yapmıyorum.
Okay, go, go.
Sorun yok. Problem yok. Sen kendini nasıl rahatsız hissediyorsan o şekilde davran. Ben kimseye zorlamıyorum. En azından bir kişiyi de olsa hayatta tutabildik ya. Diğer ölmüş ama yapacak bir şey yok. Tamam, sağda solda da herhangi bir şey var mı? Onlara da bir bakayım da. Sonra başımıza dert almayalım.
It's nothing like scrap.
Tamam. Bunlardan fazla stoğumuz var. Sorun yok.
Yeah.
Tamamdır. Artık bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Video yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve beğenmeyi lütfen kesinlikle unutmayalım. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hepiniz hoşça kalın. Hepinizi canı yürekten kocaman seviyorum. Bay bay, çav çav arkadaşlar.